Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biz böyle bir dünya kurduk. Hayatta kalma. Hayatta kalmaya çalışacağız. <laughs> Bakalım becerebilecek miyiz?
Sandıktakilerini ben aldım.
Sandıktakiler böyle. Sandıklarını sen al. İlk önce ev yapmakla başlayalım.
Tohumları alacağım. Sen şey kırmaya başla. Bende balta var. Ben de baltayla kırarım.
Yaprak. Bunun bölümleri gelecek arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Efe sen kırsan şunları ya. Aa, pardon pardon pardon. Çok pardon. Ben bodoslama dalıyorum ağaçlara.
Hmm. Ben de baltayla kırıyorum.
Ha, ben şuradakine gideyim.
Ama çok uzaklaşma.
Çık önünden.
Bu ağaç güzel. Bu ağaçtan bayağı odun çıktı. Daha da var üstünde de biz yetişemeyiz.
Ne kadar uzun kırdın.
Şu meşaleleri de alalım. Lazım olur.
Yalnız gece olmadan yapmamız lazım.
Meşale geldi mi? Hı. Sandığı da alalım. Bir daha sandıkla uğraşmayalım ev yaptığımızda. Boş boşuna tahta. Biz yanımızdaki şeyi niye kırmadık ağacı? Ay. Bir çıkamadım şuradan. Heh. Kırdığın odunları da sonra bana verirsin, ben çeviririm. Crafting crafting yaparız işte bir şeyler. Tamam gel bir hafiften bir barınak yapmaya başlayalım.
Alan alan aç o zaman. Güzel bir alan. O yüzden dedim ya, bu alanı kıralım böyle komple ağaçları.
Gel. Benimle gel.
Nereye? Ben gelemiyorum.
Bekle ben barınak bulayım. Ay ben düz bir alan bulayım, sonra videoyu başlat.
Tamam.
Arkadaşlar biz maden bulduk. Ev yapmaktan vazgeçtik.
Ma- aslında evi de şuraya bir yere yapabiliriz. Aa bak ev burası boş.
Yaparız. Tam yaparız.
Şurası. Gel büyük bir madene girelim.
Ben girdim kazıyorum hatta.
Oraları kazmayacaksın ki sen. Çık çık kazamazsın onları. Ben biraz kömür kazmamız lazım.
Yok kazıyorum gayet.
Biraz meşale yapalım. Dört tane var ama.
Ben de birazcık şey yapayım böyle.
Oğlum onları kazma. Onlar ihtiyacımız yok.
Niye?
Kazacaksan taş kaz.
Şunları mı? Grileri.
Hı hı.
Önümden ama var ya. Hile bastın ha.
Bir dakika ben bir meşale dört tane var zaten. Bir koyayım.
İlk önce hayatta kalma şeylerimizi yapalım.
O aşağı doğru bir tane merdiven yapmamız lazım. Sen elinle mi kazıyorsun?
He. Gayet de zevkli.
Dur dur.
Neredesin?
Gel bir şöyle geçsek.
Ya oğlum in aşağı. Hiç koyma bile.
Ben inmek... Hayır, çıkmak için de yapıyorum ben.
Uf Efe meşale koy. Çok acayip şey.
Karanlık mı?
Kitleme arkadaşlar. Beni ışınla. Ben kayboldum.
Tamam. Yani sen buradasın ya.
Kayboldum.
Yani buradaymış.
Neredesin? Çıktın mı sen?
Bir çık be. Yukarı çıkan merdiven yapacağım, bir çık.
Yukarı çıkan merdiven yapsan ne olacak? Ben çıkamıyorum.
Tamam hadi gel. Çünkü zıplama şeyin kapalı olduğu için olabilir mi? Bir bak. Tamam.
Yok bak yine de zıplayamıyorum.
Al üstündeki taşı da kırayım ama.
Ee,
Gel yukarı.
koyduğumuz madenleri zaten tekrardan şey yaptık Efe.
Onlar maden değil ki. Sen bizi nasıl bir madene bulaştırdın? Lan bir git.
Biz çıkıp gelelim mi?
Yok yok. Aha. Şuradan da şöyle geçersek.
Ben geçemeyeyim.
Şöyle tamam. Ben çıktım.
Beni ışınla.
Tamam geldin işte.
Işınla.
Sen geldin.
Bir yukarı bakarsan. Yani.
Geldim de nereden çıkacağım buradan?
Lan al bak şuradasın ya. Kırmana gerek bile yok. Gel. Gel bir, biz bir barınağımızı yapalım. Gel.
Buraya mı?
Gel gel beni takip et.
Buraya mı?
Hı hı. Ben birazcık acıkmaya başladım.
Ben hiç acıkmadım.
Çiğ saman balığı yiyeceğim. Onun etini yeme, zehirli.
Ya normal tavuk bak.
Evet. Biliyorum ama zehirliyor.
Çiğ tavuk.
Yediğinde açlık veriyor, açlık.
Ha. O zaman şunu şöyle atalım. Şunu şöyle atalım.
Hayır hayır, onlara bir şey yapma.
Yok oğlum yapma. Atıyorum sadece. Tavuğu atıyorum. Tamam.
Yalnız evimiz biraz farklı renklerde olacak. Hatta almalıyız çünkü.
Bendeki şeyleri de vereyim mi? Malzemeleri.
Odunları ver. Her şey için.
Al. Dönüştürürsün.
Hani?
Attım.
Başka var mı?
Yok bitti.
Ha. Yalnız neyse gündüz yapma. Sen git koyun öldürebilirsen koyun bul öldür. Çünkü yatak yapacağız koyundan. Yününden.
Tavuk var, başka yok.
Bize koyun lazım.
Z- yalnız burada zombiler yok. Neden?
Evimiz küçük olacak.
Bayağı küçük olacak. Sıra sıra yatacağız hatta.
<laughs> O kadar da değil. Ama uzun olacak. Bak şuraya kadar.
<laughs> Tamam.
Çık bir oradan. Çünkü kapı girişini buradan yapacağım. Orası aşağı doğru iniyor. Kapısı burada olacak. Bir tane crafting table yapmamız lazım. Zombi sesi geldi. Gel bir.
Aa!
Ne oluyor? Gel lan.
Aa!
Vuruyorum. Ne vuruyorsun lan? Vur vur. Abi çok az canım var.
Efe ölme sakın.
Öldüm. Biri bana sıkıyor.
Efe. Ben şerefsizle ne yapacağım? Ha oldu tamam. Oh be, gündüz oldu.
Ben yaptım.
Şerefsiz. Aa, çürük et verdi be. Çürük et verdi.
Gördüm.
Bari evimizi yapıp öyle gelselerdi.
Aynen ya, hazırlıksız yakalandık.
Zırh mırh da yapalım oğlum, bunlar bizim içimizden geçerler.
Oraya boş eşyalarını koy.
Bir tane tavuk koydum ben.
Tamam. Biz bir kapı yapalım şimdi.
Kapıya ne ihtiyaç var?
Hem de modern kapı.
Yok oğlum, normal bir kapı yok işte.
Bak gördün mü? Ve zombiler kapı kırabildiği için şey yapacağız. İki kapı koyacağım.
Nasıl?
Gel. Biz de iki kapıdan geçeceğiz.
Yo, tuzak da yaparız yakında.
Aynen. Hatta şu an bile ne yaparız tuzak. Geri kapıları kapat.
Bu iç kapıyı kapatayım. Tamam, kapattım.
Oğlum bize koyun lazım.
Niye aç mısın şu an?
Aç değil, aç yemek var. Yatak yapacağız da.
Oğlum koyun hiç yok ki. Ben aray arayayım. Öl bulursam sen beni kendine çekersin.
Aynen. Öldür gel.
Aa, of, iskelet buldum, iskelet buldum.
Onu öldür, kemiği lazım bize. Yardım lazım mı?
Bayağı gel.
Geldim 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 geldim.
Lan çabuk gel Efe. İki tane iskelet var, çabuk.
Bir tane de zombi var. Zombi bende.
Oğlum iskeleti al, iskeleti.
İskelet ikisi de şu an bana sıkıyor şu an.
Ben öldüm.
Anam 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 anam. Ben de ben de ben de.
Ben öldüm. Yerimiz neredeydi?
Hmm.
Yerimiz nerede?
Öyle bir sorun var şu an. Arkadaşlar biz yerimizi bulup gelelim. Gördüm seni.
Evet arkadaşlar. Bir tane de koyun bulduk.
Lan bana niye vurdun?
Efe çabuk.
Kaç tane yün çıktı?
Vallahi hiç bilmiyorum, bir tane.
Bir. Bende de bir tane, üç tane var. Koyundan kazmıştım bir tane.
Maalesef. Aa, aşağıda da inek var.
Neyse. Abi sen git bizim bizim yere git.
Hı.
Ben inek bulup geliyorum birazcık.
Ölme sakın ha.
Yok ölürsem de zaten ışınlarız.
İki tane. İki tane koyun. Bir tane de gri çıktı koyun. Ama gri yünden yapamayız.
Tamam, sıkıntı yok. Niye?
Bir tane var. Üç tane olması lazım. Neyse ben biraz daha uzaklara gidiyorum. Aha iki tane daha buldum. Burası ballıymış. Lan koyun. Sen neredesin?
Evdeyim. Bir tane et buldum. Çiğ koyun eti.
Ben koyuna vuramıyorum.
Niye?
Aha. Bak.
Sen vuramıyorsun. Bak bu istediğin zaman vuruyorsun.
Heh. İki tane daha lazım bize. Ay bir tane. Sende hiç koy şey var mı yün?
Bir tane var.
O tamam tamam. Hii, boğulmuş var. Elinde mızrak var. Onu öldürürsek var ya çok iyi.
Ya öldüremezsen?
Mızrağını attı. Alabilirsek. Lan. Lan sıktı.
Kendine ışınlayayım mı?
Hı hı. Bekle bekle ben ışınlarım.
Dur kimi? Stevie. Hı?
Hayır hayır hayır.
Işınla kendini ya.
Işınla kimle?
Stevie boğulmuş tarafından kaz kaza oturtturuldu. <laughs> Ulan Efe. Hadi tamam, bir tane yatak yapalım şimdi.
İki tane yapacağız. Yetiyor. Hı. Ay tamam.
Lan salak.
Evet, kapıyı kapat geri.
Kapatma. Kapatma. Şimdi kimse yok zaten, boş ver. Bir tanesini kapatsak yeter. Eşya yapma masası nerede?
Hem iki tane yatak yaptım.
Yaptın.
Hı hı.
İyi, bir tanesini şöyle koy. Şuraya. Şu eşya yapma masasının oraya.
Bir dakika şunları kırsana be. Eşya yapma masasını kır. Tamam kırdım.
Tamam. İkimiz aynı anda yatabiliyoruz mu ama? Aa, pardon.
Hı hı, sen sağda ben solda işte.
Tamam. Ben ayarladım yeniden oluşum noktasını kendime.
Ben de. Sağ taraf benim. Ben buraya ayarladım.
Ben sola.
Tamam. Daha biz daha evin üstünü ben kapatacağım.
Tamam hadi. Işık, ışık taşı lazım bize.
Işığa gerek yok.
Meşale mi?
Hı hı, meşale yaparız.
Tamam.
Ben şöyle çatıya çıkmak için geçicilik bir şunları koydum. Çatımızı kapatıyorum.
Kapat. Arkadaşlar yirmi like bekliyorum. Hatta yirmi beş.
Biz bunun partlarını da çekeriz.
Eğer hemen anda yirmi ya da yirmi beş like atarsanız hemen hemen çekeceğiz. Haberiniz olsun. İleride
Tam ne zaman tam yirmi like oldu mu yeni serisini atacağız.
Blok var ya tam yetti.
Yemin et.
Evet. Meşe ağacından. Gel aşağı in. Şunları da kırayım altına.
Ben direktmen atladım.
Tamam şu aşağıdaki bloğu kır.
Tamam.
Tamam. Blok galiba sana geldi, gel.
Bir tane geldi.
Tamam gel gel. Ev çok karanlıkmış. Meşale yapacağım şimdi, dur. Ben de birazcık kömür.
Bir tane odun vereyim mi?
Ben yirmi tane meşale yaptım.
yirmi taneye ne gerek var oğlum?
Madene falan gidersek.
İki tane yeter de. Oğlum iki tane yeter.
Yok yok aydınlık olsun. Hem mob da olmaz. Ay pardon.
Lan.
Yani zombi de olmaz en azından. Her yere koy. Faydalı. Ay! Abi! Taşta sıkıştım.
Ne oldu?
Taşa sıkıştım.
Ne yapayım? Öl öl. Ben seni şey yaparım.
Yok burada doğdum zaten. Aa yine. Oh be.
Ne oldu lan?
Bu yatakları koyma buraya. Burada yataklar şey oluyor. Yere koyacağız kırıp. Üstünde zıpladığımızda ölüyoruz, geberiyoruz. Anam!
Ne oldu lan? Neredesin sen?
İnek geldi önüme.
Al al, eti güzel olur.
O değil de biz... Ben evin üstünü bir gram büyüteceğim yoksa
Efe. Yalnız çok kötü bir haberim var.
evde deme.
Gece olmuş.
He yat.
Hı?
Yatarız.
Ya gel gel, şurada inek var. İneği öldürek.
Gel yat.
Ben ineği öldürüp öyle geleceğim.
Lan hadi. Yoksa sabah olmuyor. İkimizin de yatması lazım.
beş dakika. Üstüne geleyim.
Şimdi sabah olacak. Evin üstü şeyi kapat kapılarını.
Tamam. Aa, hayret, bu, bu sefer fazla kasmıyor oyun. Ee? Şimdi bir tane de kılıç yapmaya çalışalım.
Niye çalışıyoruz ki, yaparız.
Yapamayız oğlum. Ne yapayım oğlum?
Tam böyle olacak.
Niye?
Çünkü yataktan zıpladığımızda, yattığımızda şey oluyor. Geberiyoruz orada.
Tamam. Ben direktmen atladım.
Boğuluyoruz taşın. Taşın içine. Şunları da kıracağım ya ben.
Efe ölmezsin değil mi?
Niye?
Ben keşfe çıkıyorum.
Çık çık ben evde.
Aa, koyun buldum.
Boş ver boş ver. Ya da öldür lan, etini yiyoruz. Zombi sesi mi geldi?
Evet.
Nerede?
Bilmiyorum.
Önce oradan gel buraya. Karpuz tohumu varmış bende.
Bir tane yün verdi. İki tane de çürük et. Neredeydi lan bizim ev?
Hiç acıkmadın mı lan sen?
Yok.
Hı?
Ha?
Hiç acıkmamışsın oğlum.
Ha. Çürük et bir şey oluyor mu?
Hı?
Çürük etten bir şey olur mu?
Evet.
Ne olur?
Zehirleniyorum, açlık veriyor.
Atıyorum o zaman. Zombi, zombi burada.
Ay, ah! Zırhlı zırhlı. Abi öldür, abi öl, öleceğim.
Nerede?
Lan. Abi abi. Abi bizim evde. Gözünü seveyim öldür şunu. Bir kalbim var. Şu an zombinin içindeyim. Öldüm. Zombi ölmedi mi?
Yo, ölmedi.
Oo, zırhlara gel.
Uf uf. Koy, kaç tane çıktı?
Üç. Pantolon çıkmadı sadece. Ay ayakkabı.
Bana da öldürek bir tane. Onu şeye koy.
Şirkete attın mı sen?
Evet.
Şunu da at. Şeye koyacağım bizim.
Sandığa koy.
Evet bunlar lazım çünkü bize. Bir dakika, bizim çubuğumuz yok. Çubuk yapacağız. Bir de bir şey yapacağız işte. Tahta kılıç, mahta kılıç.
Tahta kılıç yok ya. Yapmışken elmas yapalım.
Elmasımız mı var?
Buluruz. Hadi gel.
Bir dur be.
Gel oğlum, zombi öldürek biraz. Sataşalım.
Birazcık çubuk.
Ben dolaşıyorum. Harita yapabiliyor musun ya?
Evet.
Var mı şeyimiz, malzememiz?
Haritamız var. Başlangıçta vermişti.
Yap, bir şey yapsana.
Ne?
Oluştursana.
Var ki. Oluşmuş var.
Evimiz gözüküyor mu orada?
Bakayım.
Evet.
Tamam gel.
Aa ben seni görebiliyorum.
Tamam.
Evimiz gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Gel sen. Aha gel. Al bak haritaya.
Ver.
Mavi olan benim.
Tamam ver.
Atıyor. Heh. Mavi olan benim.
Şu an yoksun. Bekle bir. Ben uzaklaşayım.
Kürekle şey yaptım. Tam bak kahverengi bir şey var işte o benim.
Evet. Hı hı.
Abi bir tane de çapa yaparsam evde tarım yapalım.
Hı. Tamam. Bir tane odun buldum.
Ama evde tarım.
Odun lazım mı?
Ne odunu?
Normal ağaçtaki odunlar var ya.
Abi her yerimizde odun var şu an. Ama lazım. Ne haber?
Vurma bak. Çık önümden. Çık çık çık. Otomatik tarım. Otomatik kız kazma.
Tamam bu ağacı da al.
Vay. Bunu sen mi yaptın?
Hayır. Sende mod var ya, o yüzden öyle gözüküyor.
Sen de?
Ben de granit. Gel eve.
Ev nerede? Evin haritasını yapmamız lazım. Aa inek Efe gel.
Kes.
Gel oğlum, ben ikisini ben tek başıma kesemem.
Oğlum ben evde çapa yapacağım. Tarım yapacağız.
Niye bir tane şey yaptın Efe?
Bir dakika.
Kazdım. Ben de mikrofon olarak gözüküyor.
Bunların büyümesi biraz zor olacak.
Bayağı zor.
Sakın bunların önünde zıplama.
Önünde?
E, yani zıplama şöyle. Zıplama, oraya gitme bile ne.
Niye?
Hatta dursana, ben oraya bir tane çit vereyim.
Gittim. Hiçbir şey olmuyor.
Zıplama diyorum.
Niye zıplamayayım?
Git zıplama.
Niye?
Zıplama işte.
Neyse ya ben geziyorum.
Tamam.
Ölmezsin değil mi lan?
Evdeyim.
Ge- az önce gördük. Gel oğlum biraz harita yapsana.
Evin önüne iki tane çit koydum.
Evin olduğu bir harita yap.
Ya olmuyor öyle.
Balık tutacağım ben.
Olta?
Oltasız.
Nasıl beceri? He, dalacağım. Ama nefese dikkat et ha. Ee, bir de orada şey vardı.
Boğulmuş muydu o?
Hı.
Evet. Kaç kaç. Lan. Şerefsiz. Lan Efe sıkıştım.
<laughs> Eve giriş artık ücretli abi.
Niye?
<laughs>
Onlar şey yapamıyor değil mi? Buraya gelemiyor.
Bana bize odun lazım. Kapıyı kırsalar bile ne bunu meşe çitler kıramıyor.
Gel şu boğulmuş alalım mı ikimiz? Hı? Benim tam dibimde şu an.
Şu an bana birazcık odun lazım.
Ben çok acıktım.
Acıktın mı? <gasps> Yalnız acıktığında yavaş koşuyorsun.
Biliyorum ve sonra ölüyorsun.
Ölmüyorsun.
Ölüyorsun.
Açlığın full olduğunda ölüyorsun. Fidan buldum, dik.
Kim öldürüyor lan? Aa köpek.
Kurt. Sakın ona vurayım deme.
Niye?
Saldırıyor sana. Vurursan. Bak vur. Vursana. Üç buçuk kalbim var.
Dolsun vuracağım lan.
Dolmaz ki. Yemek yemen lazım. Abi. Evimizin sadece
Bana bir tane tahta kılıç versene.
Allah'tım önüme.
Evet arkadaşlar, tahta kılıç da yaptık. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi eğer şey yaparsınız, yirmi yirmi beş like atarsanız bunun ikinci serisi gelecek.
Hmm, yanlış yaptım.
Bu sefer daha güzellerini yapacağız. Efe kuzenime de yapacağız aynısından. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.